Evet. Derdimin dermanı geldi sonunda. İkiniz de gözünüzü dört açın. Eğer etrafta polis görürseniz hemen haber verin, anlaşıldı mı?
Tamamdır patron.
Al bunu. Çocuğu da bana ver. Hadi gel bakalım babana. Bak burada kimler varmış. Babana merhaba de evladım. Hey, dur biraz, acele etme. Sakin ol. Onu alacaksın elbette. Aha, bak baban geldi canım. Bak, bak. <laughs> Baban geldi. Bak seni ne kadar çok özlemiş. Önce Kanha'yı yollayın, sonra gelip Yuvraj'ı alabilirsiniz.
Öne doğru iki adım at. Ben de iki adım atacağım. Sen Kanha'yı alırsın, ben de Yuvraj'ı alacağım.
Hey! Bak sen babana. Neler düşünüyormuş ha? Dediğim şeyi yapacaksın. Sakın akıllı olmaya çalışma. Daha ne kadar düşüneceksin dostum ha?
Çocukları düşünmelisin dostum. Bana sakın numara yapma. Eğer biraz daha geç kalırsan oğlunun ölüsünü alacaksın. Ona son bir kez daha bak. Evladım, baban seni sevmiyormuş, duydun mu? Allah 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 Allah. Pekala, üçe kadar sayacağım. Başlıyorum.
Bir sen ilerle. Dört bir tarafınızı sardık.
İki. Elveda ufaklık.
Tamam dur.
Akıllı çocuk, akıllı çocuk. Baban geliyor evladım. Geliyor. Eğer kıpırdarsanız çocuğu öldürürüm. Beni aldattın Veer. Şimdi seni de oğlunu da yaşatmayacağım.
Evladım! Oh, oğlum.
Silahınızı indirin.
Şimdi yavaşça çocuğu bize uzat. Hadi diyorum.
Onu atacağım. Onu yere atıyorum. Arkadaşlarına söyle silahlarını indirsinler.
Sakın ha.
Lütfen.
Yanlış bir şey yapayım deme, tamam mı? Tamam pekala, silahımı indiriyorum.
Size yalvarıyorum.
Tamam. Sakin ol. Tamam. Bırakıyorum.
Hepiniz.
Silahlarınızı indirin. Herkes geri çekilsin.
Hey! Beni aldattın.
Lütfen.
Veer. Beni kandırarak çok büyük bir hata yaptın. Hiç kimse kaçamayacak. Kimse kıpırdamasın.
A- arkadaşım, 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 arkadaşım.
Ha. Kimse kıpırdamasın, yoksa ateş ederim. Gel bakalım. Hareket edeni vurun.
Kurtar beni.
Kana! Kana!
Oğlum! Oğlum! Veer! Oğlum! Oğlum! Veer!
Ne oluyor anne?
Veer'in hayatı tehlikede. Nerede evladım? Ha, nerede?
O Kanha'yı götürdü ve Yuvraj'ı eve getirecek.
Veer'in hayatı tehlikede. Umarım ona bir şey olmamıştır. Tek bir oğlum kaldı.
E ben de çok korkuyorum anne. Onu durdurmayı çok denedim, inan bana, ama beni dinlemedi. Kanha'yı da yanına alıp gitti. Onu aradım ama telefonda cevap vermiyor.
Bütün bunların sorumlusu sensin.
Anne,
Hepsi senin inatçılığın yüzünden. Sen Kanha'yı verseydin Yuvraj eve gelecekti. Haksız mıyım yani? Ama bunları sana niye anlatıyorum ki? Sen bir annenin kalbinden geçenleri anlayamazsın. Nasıl anlayacaksın ki?
sen neler söylüyorsun anne? Asıl sen bir anne olarak nasıl böyle konuşursun? Ben bir evladımı kurtarmak için diğerini feda ettim.
Hala Kanha için endişe ediyorsun. Gerçek oğlum ve kocan için endişelenmelisin.
Elbette endişeleniyorum. Elbette çocuğum için endişeleniyorum. Ben onun annesiyim. O kadar da taş kalpli bir kadın değilim. Ama sadece oğlumu düşünüp Kanha'yı umursamayacak kadar bencil değilim anne.
Bak Ichcha, Kanha bizim kanımızdan değil. Sen onu bir yerde bulup getirdin. Onu kabullendik. Senin ona düşkünlüğün yüzünden. Oğlumun ve torunumun hayatı tehlikede. Kanha'nın üzerine ne miras varmış ki? Bu kadar soruna yol açtı. Bana cevap ver. Bir yabancı yüzünden torunumun hayatı tehlikede. Sen hala Kanha için endişe ediyorsun. Peki ya benim oğlumun hayatı ne olacak? Ya benim oğlumun ve torunumun başına herhangi bir şey gelirse bunun sorumlusu kim? Sen mi kabul edeceksin bu sorumluluğu acaba? Sen ne kadar sorumsuz bir kızsın. Ne o?
Yeter anne!
Yeter. Ben değil ama sen bazen çok bencil olabiliyorsun anne. Ben onu oğlum olarak kabul ettim. Bir annenin sevgisini tartışamazsın. Bir anne ve çocuğunun bağ kurması için aynı kanı taşımalarına gerek yok. Annelik kalpten, kalpten gelen bir duygu. Şimdi lütfen sen söyle anne, bu durumda benim suçum nedir? Bana anlatır mısın? Yuraç benim kanımdan. Elbette onu çok seviyorum. Oğlumu kucağıma almak istiyorum. Ona kol kanat germek istiyorum anne. Ama Yuraç'ı kurtarmak için Kanha'nın hayatını riske mi atmalıyım? Hayır anne. Sana soruyorum anne. Lütfen bana cevap ver. Eğer bugün Vanş hayatta olsaydı Veer'le aralarında tercih yapabilir miydin? Bir evladının hayatını kurtarabilmek için diğerininkini riske atar mıydın? Bana cevap ver anne, sana soruyorum.
Ichcha!
Kana! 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 Kana!
Kana! Kana! Aa! Aa! Oh!
Ne düşünüyordun ha? Kaçabileceğini mi sanmıştın? Beni aldattın. Buradan asla canlı kurtulamayacaksın. Hoşça kal.
Sen çok konuşuyorsun adi herif. Alın bunu götürün.
Bundan pişman olacaksınız.
Hadi yürü. Yürü dedim.
Bundan çok pişman olacaksınız.
Yürü.
Çok. Sonsuza kadar gitmiyorum.
Aşağılık herif yürü.
Unutmayın. Geri döneceğim.
Hadi yürü. Hala konuşuyor.
Bırakın beni!
Yürüsene.
Bırakın!
Yeter dostum. Artık ağlama. Sen benim cesur arkadaşımsın değil mi?
Siz iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim dedektif. Benim polise olan güvenimi hiçbir şekilde boşa çıkarmadınız. Eğer bugün ben burada siz olmasaydınız bu işi halledemezdim. Sayenizde iki oğlum da benimle.
Hayır efendim. Ben de bir evlat sahibiyim. İnsanın çocuğunu kaybetmesi ne demek iyi bilirim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।